Türk Rock müziğinin güçlü sesi Özlem Tekin'in muhtar azası olduğu Küçükbük Mahallesi'nde deniz dibi temizliği yapıldı. Yapılan deniz dibi temizliğinde az miktarda atık çıkmasına sevinen Tekin, muhtarla dün temizlemiştik diye espri yaptı. Bodrum Belediyesi'nin denize en çok mavi yakışır sloganıyla ilçe genelinde yürüttüğü deniz dibi temizliği Küçükbük Mahallesi'ne devam etti. on bir dalgıcın katılımıyla yaklaşık iki saat süren çalışmada az miktarda atık çıkması sevindirdi. Muhtar azası Özlem Tekin'in yakından ilgilendiği etkinlikte öğrenciler de kıyı temizliği yaptı. Deniz dibi temizliği ile ilgili çok güzel bir çalışma diyen Tekin, sahillerimiz, kıyılarımız çok kıymetli. Sadece burada değil, tüm Türkiye kıyılarında yapılması gereken bir çalışma. Elbette temizliktense başta kirletmemek gerekir. Lütfen dikkat edelim, denize en çok mavi yakışır diye konuştum. Etkinliğe katılan öğrenciler ve dalgıçların yanı sıra vatandaşların isteğini kırmayıp hatıra pozlarında yer alan Tekin, bir belediye görevlisine muhtarla dün temizledik, çalışıyoruz, çalışmaktan bir deri bir kemik kaldım. Özlem koş oraya, Özlem koş buraya, muhtar çok çalıştırıyor. Sezon açılacak ama ben de bittim yani, zor işmiş diyerek espri yaptı.